Merhabalar efendim, ben Çağrı Çiçek. Bugün sizlere C++'da map ve unordered map kütüphanesini anlatacağım. Ne yapıyorlar işte, nasıl kullanılıyorlar, aralarındaki farklar ne, onu anlatacağım. Bu video büyük ihtimalle 6 dakikayı falan geçmeyeceğini düşünüyorum ama sonraki video uzun olacak, böyle bir saatte C++ çekeceğim. Şey yani hani hep bir saatte Python falan yapıyorlar ya. Bir saatte dil öğrenmek, yazılımları öğrenmek imkansız. Ama anlatabildiğim kadar konuyu anlatacağım. Belki devamlı yapılıp bir saatte C++ 2 böyle bir saat bir saat konuları anlatacağım. Ha bu arada algoritma ve veri yapılarından ben sıkıldım ya. Yok, çok anlatasım gelmedi. Yazılım dili anlatmaktan daha az heyecanlı geliyor bana. Neyse biz map'i anlatalım. Şimdi öncelikle map oluşturuyoruz. Map'e iki tane değişken giriyoruz. İlki integer olur, işte double olur. Sayı taşıyan herhangi bir şey, veri tipi girmeniz gerekiyor. Integer girelim. İkinci parametresi de ne taşıyacağı, işte char olur, ne bileyim string olur. Ben niye geri sildim, neyse. Map'imizin adı da map olsun. 2P ile ya da mapa olsun. Mapa olsun. Tamam mı? Şimdi mapa'da bir tane eleman tanımlarken işte mapa 3 mesela, işte 1, dur, sıralı yapalım değil mi? Mapa 1 işte 1 mesela, mapa 2 eşittir mesela 2 falan filan, işte mapa 3'te mesela 3. Peki mapa ne? Ha, map 2 P ile yazmışım. Evet, benim biraz şeyime gelmiş. Neyse map bu şekilde sıralı bir şekilde ya da sırasız bir şekilde böyle liste oluşturabiliyorsunuz. İstersen ben buna 3 değil 30 girebilirim. Peki bu ne işime yarıyor? Mesela işte 30'a bir tane veri kaydettim değil mi? 3 diye. Ben bu 3'ü değiştirmek istiyorum. İşte artık map A eş 30'uncunun değeri 30 olsun. Değil mi? 30 direkt. 30 olsun. Böyle bir şey yapabilirim. Bunun 30 diye girdiğimde 30 tane değer taşıyor anlamına gelmiyor. Hala 3 tane değer taşıyor. İstediğim gibi sınıflandırabilirim. Belirli bir kuralı yok yani. Mesela işte bunlar işçi ID'si olsun mesela. İşçi ID'si mesela. İşçilerim, çalışanlarımın ID'si mesela.
Mesela işçi ID, mesela adamın ID'si kaç? Adamın ID'si 3011 mesela. Adamın ismi de Mehmet. Bak mesela böyle kaydedebilirsin. İşçi ID 48, 38, 39. İşte bunun da Ali mesela yani. Mesela işçi ID ne bileyim 1074. Bu da ne olsun? Ahmet olsun yani. Ahmet değil. Ahmet mesela. Böyle yani ama sadece sayısal değer alabilir burası. Peki unordered map ile map'in arasındaki fark ne? Unordered map ne peki? Onu sorabilirsiniz. Map'te şöyle bir şey var bak. Mesela map'i yazdırmaya deneyelim. For each döngüsü yapalım bir tane. İşte auto k v ondan sonra işçi ID. Tamam, mesela yazdırmayı deneyelim. Cout işçinin yazdıralım bir boşluk. Şöyle cout backslash n yapalım mesela. Yazdırmaya çalıştığımızda ne olacak? 1071, 3011, 3899. Biz bu sırayla tanımlamadık. Tam küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Böyle bir şekilde yani sıralıyor. Kırmızı siyah ağaç algoritmasını kullanıyor sıralarken her zaman küçükten büyüğe doğru sıralıyor. Yani siz rastgele bir şekilde sıralasanız bile bunu küçükten büyüğe doğru kırmızı siyah ağaç algoritmasıyla sıralıyor. Ama unordered map'te, yani sıralamasız map'te şöyle bir şey var. Mesela unordered map diyelim buna. Olacak şeyleri görün. 3890, 1071, 3011. Belirli bir sıralaması yok bunun ID'lerin falan kaydedilme sırası. Unordered map'te integer değil illa herhangi bir veri tipine olabilir. İşte string olur, char olur veya ne bileyim işte double olur. Herhangi bir birini kullanabilirsiniz. Farkı bu aralarındaki.
Yani başka anlatabileceğim çok da bir şey yok. Ha peki map'i nerede kullanırsınız? Unordered map'i nerede kullanırsınız? Unordered map hash tablosunu kullanıyor. Ve şöyle bir şey var. Mesela işte belirli isimleri tanıyacaksınız, numaralı tanımlayacaksınız. Hızlıca erişmek istiyorsunuz. Orada kullanırsınız. Map'i sıralamanız gerektiği durumlarda işte ne bileyim belirli sıralama durumlarında falan kullanırsınız. Bu kadar. Başka öyle çok da anlatılabilecek bir şey yok. Bu kadar konu. O zaman sanırım 3 dakikayı bile geçmedi büyük ihtimalle. O zaman görüşürüz. Bay bay efendim.